Emeklilere verilecek enflasyon zammı. Temmuz ayında verilecek enflasyon zammı için emekliler dört gözle bekliyor diyebiliriz. Temmuz ayının dördünde emekliler geçtiğimiz altı aylık dönemde gerçekleşen enflasyon oranında zam alacaklar. Hemen hemen yüzde altılık zam netleşti arkadaşlar. Haziran ayının enflasyon oranları bekleniyor. Bu da Temmuz ayının dördünde belli olacak. Peki ortalama rakamlara göre Temmuz ayında emekliler ne kadar maaş zammı alacaklar? Özellikle S S K ve Bağkur emeklileri bu zamları dört gözle bekliyor. S S K ve Bağkur emekli aylıklarına Ocak ve Temmuz aylarında gerçekleşen son altı aylık tüketici fiyat endeksindeki artışa göre zam yapılıyor. Memur maaşları ve memur emeklilerin maaş aylıklarına ise öncelikle toplu sözleşme zammına göre anlaşma yapılmıştı. Ayrıca Ocak ve Haziran döneminde gerçekleşen enflasyon oranında Ocak ayında yapılan yüzde üç oranındaki toplu sözleşmeye ek olarak zam yapılacak arkadaşlar. Geçmişi hatırlayalım. iki bin üç yılından bu yana Haziran aylarında ortalama enflasyon rakamı sıfır nokta seksen iki olarak gerçekleşmiş. Enflasyon oranı Haziran ayında son on sekiz yılın ortalaması düzeyinde artarsa Haziran ayında altı aylık enflasyon yüzde altı nokta kırk dört olarak gerçekleşecek arkadaşlar. Yani S S K ve Bağkur emeklileri, memur emeklileri ortalama olarak yüzde yedilik bir zammı Temmuz ayının başında hesaplarında görebilecekler. Enflasyonun ilk altı aylık döneminde yüzde altı nokta kırk dört oranında gerçekleşmesi durumunda, yani ortalamalarda gerçekleşmesi durumunda S S K ve Bağkur emekli aylıkları Temmuz'da yüzde altı nokta kırk dört oranında artacak. Bu durumda iki bin öncesi emekli alanlar için en düşük S S K emekli aylığı yüz elli beş T L artışla iki bin beş yüz yetmiş beş T L'ye yükselecek. Esnaf Bağkur aylığı yüz on üç T L artacak, bin sekiz yüz yetmiş beş T L olacak. Tarım Bağkurlu aylığı da yüz yedi T L artışla bin yedi yüz altmış dokuz T L'ye yükselecek. Gelelim en kötü maaş alan iki bin sonrası emeklilerine. En düşük S S K emekli aylığı iki bin sonrasında şu an bin dört yüz kırk yedi T L. Ancak geçen yıl emekli aylıklarının alt sınırı bin beş yüz T L olarak gerçekleşmişti, hatırlarsınız. Devlet bir açıklama yapmıştı. Hazine desteğiyle en düşük emekli aylığı bin beş yüz T L olarak ödenecek denmişti. Şimdi yapılan zamla beraber zaten ucu ucuna bin beş yüz T L'ye denk gelecek arkadaşlar. Umarız önümüzdeki erken seçim olaylarında hükümet, iktidar biz en düşük emekli maaşını asgari ücretle eşitliyoruz der. Bunu da hazine desteğiyle yapacağız der. Bu da güzeldir arkadaşlar. Umuyoruz gerçekleşir. Kanalımızda müjde olarak sizlerle paylaşırız. Aşağıdaki yorum bölümünden siz de beklentilerinizi bizimle paylaşabilirsiniz.